Kemal abi evde mi? Evde mi? Kemal abi evde mi? Evde mi? Sandıklarım yerde mi? Yerde mi? Sandıklarım nerede? Oylarım nerede? Seçmenim nerede? Kemal abim nerede? Kemal abim neredeydi diye sorduk. Hop! Sözcü TV'de çıktı. Sözcü TV'de çıktı. Karşısında Uğur abi. Bak ben herkese abi demem. Ondan sonracıma İsmail abi. Ondan sonracıma Aleşar abi. Ondan sonracıma İpek ablanın karşısına kim çıktı? Hani dedik ya Kemal abi nerede? Nerede Kemal abi? İşte aha çıktı karşımızda. Seçimi kaybettiler. Seçimi sadece onlar kaybetmedi. Hepimiz kaybettik. Kemal abi nerede? Sözcü TV'de, Sözcü televizyonunda şakkadanak çıktı. Delikanlı gibi, adam gibi çıktı. Sorulara ne yaptı? Ne yaptı sorulara? <laughs> Ben bekledim ki sorulara böyle harbiden şakadanak cevaplar versin. Ama nerede? Kemal abim lafı dolandırdı, evirdi, çevirdi. Bir dakika ya, bir dakika ya, one minute ya. Lambur lumbur girdim Kemal abiyle. Kemal abiyle merhaba demeyi unuttum. Merhaba, Ali Veli 4950 Ayşe Fatma Göbek Atma. Arada bir pazar günleri böyle karşınızda çıkacak. Arzı endam eyleyecek. İşte aha karşınızda Ali Veli 4950 Ayşe Fatma Göbek Atma. Gündeme dair böyle böyle bir bakış açacağız. Bir bakış açacağız. Artık gündeme sadece bakış atmayacağım. Aynı zamanda küt kafa atacağım. Artık sadece iktidarı eleştirmeyeceğim. Muhalefeti de eleştireceğim. Zaten eleştiriyordum ben Kemal abi. Kemal abi. Bak Kemal abi ben herkese abi demem. Ama sana bugüne kadar hep abi dedim. Şimdi o abi lafını alıyorum bir kenara koyuyorum. Kemal abi bak yine abi dedim. Olsun yaşına hürmeten yine senin dürüst olduğunu zannediyorum. Gerçi dürüst olsan şimdiye kadar 50 milyon defa istifa etmiştin ama neyse. Şimdi Uğur abim oradan sana çok güzel sorular sordu. Allah var Uğur abi. Uğur abi başımın üstünde yeri var. Adamsın adam. İsmail abi keza öyle keza öyle. Keza yani. Abim ben herkese abi demem ama sizlere abi derim. Şimdi sordu oradan. Dedi aday olacak mısın dedi. Sana yakışır şekilde Uğur abim sordu, yakışır şekilde. Medeni şekilde insan gibi bırakacaksın mi demek istedi. İstifa edeceksin mi? Ne dedi Kemal abi? He? Kemal abi ne dedi? Bak Kemal abi ben herkese abi demem. Sana kerhen abi diyorum.
Kerhen. Anladın sen değil mi? Kerhen abi de diyorum, diyorum, abi diyorum. Yine de diyorum olsun, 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 olsun. Abi demek benim dilime yapışmaz ama ben herkese abi demem. Ona göre sen cımbır başkanı olamadın. Zaten yoksa olmak istemiyordum belki de. Ben canlı yayında seni dün izledim. Sen lafı eveledin, geveledin. Ben yokum artık. Benden bu kadar. Ben bırakıyorum. Ben artık yokum demedin. Demedin Kemal abi. Bak Kemal abi ben herkese abi demem. Sana diyorum ama kerhen diyor. Bak buraya bir yere koyuyorum şimdi. Şimdi Kemal abi sen dedin ki kader seçimiydi bu dedin. Tamam abi evet bunu bağırdın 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 dedin ki bu dedin kader seçimimiz dedin. Sonracığıma Uğur abi sorunca İsmail abi sorunca ne dedin? O kadar da ağır bir yenilgi değil dedin. Abi sen bizimle billur mu geçiyorsun? Hem kader seçimi diyorsun, sonra kader seçimini kaybettikten sonra çıkıyorsun diyorsun ki o kadar ağır bir yenilgi değil diyorsun. Şaka mısın sen Kemal abi ya? Sen istifa edeceksin. İstifa etmezsen aha buradan söylüyorum. 100 milyon milyon bilmem kaç milyon defa söyledim. Bir daha söylüyorum. Karşıma çıkacaksın sen. Anam avradım olsun. Ankara'ya gelecek param yok. Bütçem yetmiyor. Seni Ankara'da da bulurdum ama karşıma çıkacaksın sen. Anam avradım olsun. Aha. Yapmazsan bana da Ali, Veli, 4950 Ayşe Fatma göbek atma demesinler. Şimdi muhalefete gerekli eleştirimizi Kemal abiye, Kemal Bay Kemal'e gerekli eleştirimizi yaptıktan sonracıma şimdi gelelim gündemin asıl durumuna. Zamlar geliyor, zamlar. Ne diyordu? Sülü, süsü sülü, oh, oh diyordu değil mi? Şimdi zamlar geldi. Neye geldi? Sigaraya zam geldi. Oh, oh. Benzine zam geldi. Oh, oh. Sonracıma elektriğe zam geldi. Oh, oh. Ondan sonracıma ekmeğe zam geldi. Oh, oh. Ondan sonracıma milli paramız eridi. Oh, oh. Suriyeliler göbek atıyor, çoğaldılar. Oh, oh. Başka sterlin gelmiş. Şimdi Avrupa Şampiyonlar Ligi finali oynandı ya dün akşam. İngilizler gelmişler, 50 sterlin bozmuşlar. Bir çuval para almışlar. Bir çuval Türk lirası 50 sterline bir çuval Türk lirası almışlar. Oh, oh. Sülü, Sülü, neredesin Sülü? Neredesin Süleyman? Ha? Ne diyordu Sedat abim? Sedat Peker abim. Sahi bu arada Sedat abimin sesi çıkmıyor ya. Neyse herhalde çıkar. Bu aralar çıkar. Çıkması lazım. Sedat abim bir iki laf söylemesi lazım. Özellikle Sülü'ye. Anlaşılan, anladığım kadarıyla Sülü'nün ayağını kaydırdılar.
Sülün'ün ayağı kaydı. Başka kimin ayağı kaydı? Kaydı da kaydı. Nebati'nin de ayağı kaydı. Nebati'nin yerine kim geldi? İngiliz Mehmet geldi. İngiliz Mehmet. İngiliz Mehmet niye? İngiliz vatandaşı. Aynı zamanda hem Kürt hem İngiliz vatandaşı hem ekonomiden, maliyeden, hazineden, ondan bundan şundan sorumlu mu acaba? Acaba da ben anlamıyorum şimdi. Benim bu cahil kafam anlamıyor. Bunu Sayın Cımbır Başkanı Recep Tayyip Erdoğan daha önceden bunu şutlamamış mıydı ya? Ha? Ne demişti? Halkbank'ı dolandırdı bunlar demişti. Kimin için demişti? İngiliz Mehmet için. Baba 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 şimdi baba baba burada çok önemli bir durum söz konusu. Çok önemli bir nokta. Buraya, bu noktaya ben parmak basmak isterim. Önce kovuyor. Diyor ki bunlar diyor, Ali Babacan'ı da Davutoğlu'nu da kastederekten bunlar diyor Halk Bankası'nı dolandırdılar diyor. Mehmet Şimşek de imzası var altında diyor. Kim diyor? Sayın Cımbır Başkanı, dünya lideri namıyla anılan aynı zamanda BOP eş başkanı Sayın Erdoğan. Sayın diyeceğiz. Sayın Erdoğan abi. Cumhurbaşkanı dedi ki bu millet dedi ki sen dedi 20-21 yıldır ülkeyi yönettin yetmez bir 5 yıl daha saltanat sür be dedi. Helal olsun dedi bu millet be sana dedi sür saltanatını dedi. Ne de olsa bu millet zam olmuş, milli paramız erimiş, sterlin şu kadar olmuş, dolar şu kadar olmuş, euro şu kadar olmuş. Bir çuval 50 sterline bir çuval para almış İngiliz taraftar, hiç önemli değil. Önemli olan Sayın Cımbır Başkanı, BOP eş başkanı saltanatını sürdürsün. Ona zeval gelmesin. Yoksa millet sürünüyormuş, vatandaş sürünüyormuş, emekli kan ağlıyormuş, işçi bilmem neymiş, falanmış filanmış, Inter Milan'mış. Ben bu videoyu çektiğimde kim şampiyon oldu bilmiyorum. Belki de Inter oldu, bilmiyorum. Hadi Allah söyledi diyelim. Belki de Inter şampiyon oldu. Bir tarafta Hakan Çalhanoğlu, diğer tarafta İlkay, değil mi? İki tane Türk evladı karşı takımlarda Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Bizim için de gurur kaynağı oldu. Ben bu videoyu çektiğim saatlerde maç başlamamıştı. Artık kim şampiyon olduysa sanki içimden öyle geldi. Inter Milan falan filan. Ya da kim olursa olsun bana ne ya? Benim Bursaspor'um yerlerde sürünüyor. Onlardan bana ne? Neyse ne diyorduk? Ha? İngiliz Mehmet ekonominin başında. İngiliz Mehmet ekonominin başına gelince ne olur? Gider Amerikalardan bir tane Hafize abla, Hafize Gaye ablayı alır getirir.
Hafize Ana vardı. Biliyorsunuz Hababam sınıfta Hafize Ana vardı. Bu da Hafize ablamız. Hafize ablayı getirdi Merkez Bankası'nın başına. Dedi ki o gelsin dedi. Amerikan vatandaşı. O da çok enteresan, çok ilginç. Belçika vatandaşı bakan var. Gurbetçi ama olsun. Belçika vatandaşı sonuçta değil mi ama? Ondan sonracıma İngiliz vatandaşı. Yenge de İngiliz bu arada. İngiliz Mehmet abinin yengesi de, hanım da, yenge hanım da İngiliz. Olabilir, olabilir. Sorun değil. Nema problema be, nema problema. İngiliz Belçikalı var, İngiliz var. Amerika'dan oradan Amerikan var. Var oğlu var. Şimdi ben diyorum ki bunları hani havaalanının, Atatürk Havaalanı'nın orada demişti Sayın Kemal abimiz. Bak Kemal abi bak yine ben herkese abi demem ama sana derim. Sana diyorum, yine de diyorum. Bak yine de diyorum be. Kıyamıyorum sana. Dürüstsün diye zannediyorum. Ama dürüst olsan istifa ederdin abi. Yoksa sandığımız gibi dürüst değil misin? Neyse konuyu karıştırdım şimdi. Havaalanını demişti. NASA'da uzay üssü yapacağım dedi. Amerika'daki iki tane Türk var, şirketi açmışlar. Onları getireceğim deyince kıyameti kopardı yandaş medya. AK Partililer dediler işte bunlar CIA ajanı şudur, budur, odur, budur dediler. Bir dakika ya, bir dakika ya. Gaye abla, Hafize abla, Hafize Gaye abla. Bak ben herkese abla demem. Gaye Hafize abla. Tamam sen donanımlısın, itirazım yok. Ama Amerikan vatandaşısın sen, ona göre. Şimdi bunları ses çıkarmayan bu yandaş Kemal abi, Kemal Kılıçdaroğlu abimiz, o iki tane Türk vatandaşı, Amerika'da şirketleri olan onlara demediğinizi bırakmadınız. Yok CIA ajanı, yok CNN ajanı, yok bilmem ne. <laughs> CNN ajanı demişti bir tane. Gördüğüm röportajlarda bir Denya'nın biri. Neyse konumuz o değil. Niye bunlara bir tane iki tane laf, bir tane iki tane, ya değil iki tane, bir tane laf edin be. He? İngiliz Kemal. Yok İngiliz Mehmet. İngiliz Kemal başkaydı. İngiliz Mehmet'e bir deyin. Bu adam acaba İngiliz ajanı olabilir mi ya? He? Bu Fatma Belçikalı. Yok Fatma neydi o? Başka başka. Bu Belçikalı bakan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Belçika vatandaşıymış. Belçika ajanı olmasın sakın ha. Bu Gaye abla getiriyorsunuz Hafize. Hafize Gaye abla Amerikan ajanı olmasın sakın ya. He? He? Olabilir mi? Ajan olabilir mi? Olamaz. Olur. Olamaz. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ama aynı yandaş medya nedense hiç sesini mesini çıkarmıyorlar. Böyle susuyorlar. Bak ben buradan uyarayım. Mehmet abi, İngiliz Mehmet abi, Amerikalı Hafize abla, yarın öbür gün ekonomiyi toparlayamazsanız bu var ya, bu medya var ya, bu yandaş medya 2 dakikada sizi hain ilan eder. Casus ilan eder. Demedi demeyin. Demedi demeyin. Sonra ben de çıkarım Süslü Süleyman abi gibi oh oh derim. Vallahi derim, billahi derim. Neyse söyleyeceklerim, anlatacaklarım, anlatacaklarım Bu kadar. Çok var konuşacak. Çok mesele var. Çok. En önemli mesele de fakirleşiyoruz. Fakirleştik. Cebimizdeki milli para eridi. Hadi şimdi AK Partililer göbek attınız ya, nasıl koyduk dediniz ya, yine nasıl koyduk dediniz ya. Ben de şimdi diyorum ki Süslü Süleyman abi gibi. Oh, oh, şahane koydunuz, koydular. Haydi sağlıcakla kalın. Süleyman abi nerededir? Nerededir? Süleyman abi neredesin? Süslü, Süslü, neredesin Süslü? Oh.